GlobeMeets B iki B Networking Event bir etkinlik değil, bir event değil, bir vizyon ve bir rüya projesi. Bu organizasyonun buralara gelmesinde desteğini esirgemeyen ve bizlere inanan bu kocaman aileye çok teşekkür ediyorum. Efendim ben Deniz her ne kadar bugün ev sahibi olarak görünsem de bugün buradaki kıymetli kalabalığın çoğunluğuna yakını gerek Türkiye'den gerek dünyadan seyahat acentalarından oluşmakta. Ben Sayın Başkanım ve kıymetli abim Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanı'nı sahneye izninizle konuşmalarını yapmak üzere ben arz etmek isterim. Buyurun Sayın Başkanım.
İkincisinin açılışını birlikte yaptığımız GlobeMeets etkinliğinin sektör için çok önemli bir eksiği tamamladığını biliyoruz. Böyle bir ihtiyacı giderdiğinin de son iki yılda farkına vardık. İnanıyorum ki GlobeMeets etkinliği çok uzun yıllar sektörümüze hizmet edecektir. Unutulmamalıdır ki sağlık turizminden spor turizmine, yayla turizminden kaplıca turizmine, turizm adına oluşturulmuş pazarlanabilir ne varsa, ne turizm çeşidi varsa tamamı seyahat acentaları tarafından turizm ürünü haline getirilmiştir. Turisti bulan, turistin aklına ülkemizde tatil yapmayı getiren, etkinlik yapmayı getiren, bu fikri akıllarına düşüren, ülkesinden alıp buraya getiren, bizim ülkemizden mutlu ayrılmasını sağlayan da sistemin en önemli parçası yine seyahat acentalarıdır, tur operatörleridir. Ülkemiz için en önemli sektör turizmdir. Ekonominin en önemli lokomotifi turizmdir. Turizmin lokomotifi de seyahat acentalarıdır. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği TÜRSAB olarak bu ve benzeri etkinliklerde seyahat acentalarımızın daima yanında olmaya devam edeceğiz.
Önümüz çok aydınlık. Önümüzde geleceğimiz çok parlak. Başımızda TÜRSAB'ın yol aydınlığıyla, Hüseyin kardeşimin gösterdiği vizyonla, her birinin yüksek enerjisiyle Gastroantep'e hazırlanıyoruz.
İnanıyorum ki Anadolu'nun her bir şehri İstanbul'la eşleştiğinde hem İstanbul'a değer katacaktır, hem Türkiye'nin turizmine değer katacaktır. Bu organizasyonu yapan, destek veren bakanlığımıza, TÜRSAB'a ve katılan her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu sene geçen seneye göre üç katı büyüyen bir organizasyondayız. üç katı büyüyen organizasyonda keyifle belirtmek isterim ki tüm katılımcı masalarımız organizasyona iki ay kala doldu. Bu organizasyonumuzun tüm katılan paydaşlarımıza, iş ortaklarımıza, ziyaretçilerimize fayda üretmesini temenni ediyoruz. Güzel bir networking olsun diyorum ve teşekkür ediyorum.